<sighs> Come on, stop dreaming. The others must be up. The rats will be coming. We need to light the fires.
Vay anasını, fareler demek ki her gece düzenli olarak geliyorlar. Bu ne yapıyor ya?
Is the lock still frozen?
Ugh. Uh, yes. It's a tough winter this year.
I think Roderick is working in the yard.
Anyway, how was your nap? Feeling better?
A little.
Did you dream of him again?
Yes.
I'm going to prepare a special brew of Saint John's wort for you.
Well, that's all right, Lucas. I don't need it. I miss him, that's all. I have to accept that he won't be coming back.
Amicia, you're going to be all right?
I'm going to go see the others.
Oh, can you tell Melly about...
The chest, of course.
<sighs> Melly's going to say something like, you should just piss on it. But it's way too cold for that.
Evet abi, kardeşlerimizin öldüğüne... Kardeşlerimizin nereden çıktı ya? Kardeşimin öldüğüne inanmıyoruzdur herhalde. Şurada yapabileceğimiz bir şeyler yok. Çok güzel. Şimdi alabildiklerimizi alalım ama çok fazla bir şey görmüyorum.
And I want to stay here.
Hop.
Oh, really? And what if...
Ne oluyor? Gitmeye mi karar verdiniz?
Oh, <laughs> um, hello, Amicia.
Hey.
Sorry, am I interrupting?
Uh, no. Arthur was just saying he wants to leave. Again.
Come on! I want us to stay alive, that's all. Like we've always done.
Listen, it'll be dark soon and we have to light the fires. Can you help me, Arthur?
Go on. Try not to annoy the hell out of her.
<laughs> Why would I do that?
Because you're a pain in the ass, that's why.
Oh, Lucas needs help with his chest.
Yeah, right. He just wants to see me, that's all.
Oh. <sighs> All right. Ready when you are, Amicia.
Haydi.
That one. Yes, I know. We've been doing the same routine for weeks, Amicia.
I'm sorry, it just helps me sleep better knowing the pit is secure at night.
Şimdi ateşleri yakmamız gerekiyormuş. Fareler gelecekmiş. Abi demek ki her akşam böyle düzenli olarak geliyor fareler.
So, um, what's up?
I feel old.
You look pretty good for an old person.
<laughs> Thank you.
Listen, I don't know your brother that well, but...
He would like you.
Really?
You saved us. You were captured, you managed to escape. <laughs> You're like a hero from a book or something.
A hero.
But he would have been sad to see you leave.
Ah.
Evet, fareler gelmeden ateşleri yakmamız gerekiyor. Abi bu, bu kale farelere göre, göre dizayn edilmiş o zaman ya.
There you go.
Öyle bir şey varsa demek ki biri farelerin geleceğini biliyordu.
Uh, is everything all right, Roderick?
Roderick enteresan bir arkadaşımız.
Hey, calm down. If you break everything.
The Roderick method. Random, but effective.
Ah, çıkamıyor muyuz?
<laughs> I intend to.
Şunu da yakalım, ne olur ne olmaz. Evet.
Right. You take that one, I'll look after the other brazier. Whenever you're ready.
Vallahi çok güzel olur. Bunları da yakacağız demek ki. Bakın şu yakmamız gereken yer bu mu? Bu ne lan böyle uçurum gibi? Uy, ürperdim. Şimdi bunu kontrol etmeye gerek var mı? Ha.
Let's go and make sure the brazier's right up to the edge.
No rat is going to be able to climb out of that pit.
The system is here for a reason.
The system won't stop trained soldiers.
Arthur, Melly is tired of running.
Melly and I are not people like you.
But perhaps Melly isn't like you either.
All right, I get it.
Bana sesini yükseltme yalnız. Bana sesini yükseltme. <laughs> Evet, bunları buraya koyduğumuz zaman sıçanlar buradan çıkamıyormuş.
You handle the brazier on the ramparts. I'll handle this one.
İnşallah. Evet, onu da mı? Surlara ulaş ve çukurun son mangalını yerleştir. Okey. Çok zor olmasa gerek. Tamam, bunu o eleman yaptı. Şunu da yakalım mı ya? Ne olur ne olmaz. Korktum şu an. Fareler nereye kadar gelecek bilmiyorum. Gerçi onları yaktığımız zaman o çukurdan çıkamıyorlarmış anladığım kadarıyla. Güzel. Düz duvara nasıl çıkıyorlar onu anlamadım. Hop, şunları da alalım. Çok fazla şeye ihtiyacım olacakmış gibi hissediyorum.
I'm telling you, I brought it all by myself. Cart the size of a cow. Stop laughing. It's not funny. I'm just imagining you pushing a cow. Honestly, it was everywhere. The rats were everywhere. Ask Amicia.
You see? Tell yourself that we have something here, and we need people like you to keep it safe.
Let me think about it.
Right, I finished.
Okey. Bakalım fareler nasıl geliyor, çok merak ettim.
Something wrong?
Eyvah eyvah.
Impossible.
Oha! Abi ciddi misin? Oğlum bu ne? Bu ışık tutacak mı onları? Vallahi ben pek tutacağını zannetmiyorum ama. Eyvah. İşte başlıyoruz. Bak Hugo'cum olsaydı şimdi onların hepsini tekrar geriye yollardı Azgal'dan.
There are way too many.
Arthur!
Amicia!
Run! Get inside! How can the pit have overflowed? That's never happened before.
Shit! Shit, I've never seen so many!
The ladder in the red area.
Yakalım bakalım ne olacak.
If we can reach it, we'll be able to get to the tower.
Use your brazier. I'll open a way for you on my side.
Oraya çıkmamız lazım galiba anladığım kadarıyla. Şunları bir yakalım. Tekrar söndürürler gibime geliyor ama. Ha, güzel. Kendimize geçiş yolu açıyoruz galiba. Abi bu ne? Artık hiç güvenli değil burası.
Braziers ablaze. Get up! What? What are they doing?
They're regrouping. They're going to put the fires out.
Eyvah.
Shit!
Hayır, bırak onu.
Amicia, I don't have any Ignifer left. I... I... There's nothing I can do!
Yanacak lan o.
I'll manage. I've done it before.
Ya şu girdap nereden çıktı ya? Her gün yeni bir şey öğreniyor bunlar. Geliyorum dostum, bekle. Zaten başka bir yere gidemezsin. Boyut. Şunları da alalım. Bayağı bir şeye ihtiyacım olacak gibi. Özellikle şu ateşlere. Yap yapabildiğin kadar. Harika. Şimdi aşağı indiğim zaman inşallah üzerime girdap yapmazlar.
Oh, no, no, quick!
Derken. Çabuk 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 çabuk. Ey pislikler.
Ah!
Bye.
They've demolished the ladder. I have to get to the one on the rampart.
Holy shit!
Harika.
I thought you said this place was secure!
Yeah, it used to be. Not good. This is not good. I have to get to the ladder in the red area, or I'll die here.
Amicia, I'll get a brazier your way. Try to reach it!
All right, I'm counting on you.
Bye.
More of them!
Eyvah. Güzel, kolay kolay indiriyoruz ama malzememiz bittiğinde ne olacak?
There's a lit brazier here. Take cover! Here we go. I'll get you to the ladder.
Tamam, bırak bırak bırak.
Come on, you've faced worse before.
Öldüm galiba. Nerede? Çabuk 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 çabuk.
Hang in there! I'll move the other one to you.
Please hurry.
Ay hadi ama ya.
Amicia! More swarms of rats!
İki tane çıktı. Dur, nerede? Biri burada.
Don't worry, I'll get you out of there.
Çok iyi. Oğlum şey yapmama bile izin vermiyorlar. Nerede? Allah'tan kendi otomatik nişan alıyor, yoksa bitmiştim.
One by one, one by one.
Çabuk çabuk.
Hadi öleceğim şimdi.
Yes, you're there!
Tamam. E, eleman ne yapacak?
At last. Good Lord, I thought we'd never make it.
Are you all right?
Yes, thanks. It's up to you now.
The brazier on your side!
I'll get you there.
Ben iyiyim de oğlum sen. Allah, yanlış şey yapıyorum. Elimi kaşıyım derken. Sen şunları da hemen alalım. Bayağı bir şeye ihtiyacımız olacak, hop. Onu o tarafa mı çekeceğiz? Şimdi bir saniye, eleman orada ha.
How are you doing?
All right.
Tamam, ileri geri yapacağız. İleri geri yapacağız.
I prefer being here than <laughs> down there.
What the hell is going on, Amicia? They've tried to get in before, but never like that. How come?
How do I know? But it was almost like they were attacking.
Oh, come on. They're rats, not the English army. Shit!
But they know what they're doing.
I knew we should have got out of here.
I've only seen this once before.
Uh, uh, Amicia, I think I need your help.
At home. At, leave it to me.
Eyvah, nerede?
I'm a bit worried about this.
I can't go any faster.
Bir tane mi? Çabuk çabuk. Güzel, merdivene gelince çıkacak, tamam. Az kaldı. Abi farelerden soğudum ya. Zaten sevmiyordum da. Çabuk çabuk çabuk. Bir tane sanırım. Go.
More of them! They really want a piece of me!
I don't believe it. What's happening?
İnşallah oraya gider.
Why now?
Oh güzel. Hadi bitti galiba.
I'm here.
Atla.
We're nearly there. Come on.
Thanks. You deserve a medal.
Nerede hortum?
It's all right. Come on, let's go join the others inside. I hope they're all right. If the rats have got in.
Oh çok şükür.
Amicia, they're not kids anymore. They're used to it.
I don't want to take any more risks. I'm not going to lose anyone else. What I'd really like is to be as far away from here as possible.
Abi bence gidelim buradan ya. Bilmiyorum. Bence gidelim. Bana sorarsanız gidelim.
Are you all right?
No, what the hell is going on? Arthur, did you get bitten?
No. We have to get out of here.
The castle was made to resist.
Lucas, there were never so many before. This is not a simple infestation.
What the hell is it then? This way! Quickly!
Eyvah eyvah. Aa Hugo. Eyvah eyvah, Hugo aklı yerinde değil galiba.
Go and do what has to be done.
Ne oluyor ya? Hugo bakışlarını hiç beğenmedim. Aklını mı çelmişler, ne yapmışlar?
Hugo?
Come on.
Eyvah eyvah.
Hugo! It was him!
Melly, what are you doing with the door?
It was Hugo!
It won't budge!
Amicia!
What have they done to him? The rats! He, he, he was...
He can control them.
Where does that go?
Yes, with them. Don't panic. The castle was designed for this kind of situation.
Your castle's falling apart. The rats are getting through the defenses like a hot knife through butter.
Listen, I have to talk to Hugo. I can...
Amicia, he's right.
Beni bekleyin. Oğlum bırakıp gideceğiz mi ya?
Go through. No, no!
Eyvah. Oo, tek attı valla. Eyvah. Bu adam hayvan gibi.
Get to work.
Hugo! Hugo!
Kill her, or I will kill your mother in front of you.
Hugo!
Şu adamı öldürsene Hugo ya lütfen.
Amicia! Your sister!
Kill her, child, and maybe Vitalis will keep you by his side.
Ne yapıyoruz? Kaçmak için geri adım at. Atıyorum.
Hugo, no!
Go on, child. She means nothing to you now.
They're looking for you everywhere!
Ne demek etmiyor? Biz neler yaşadık biliyor musun sen?
What are you waiting for? Cross the damn threshold, carrier!
Lavuk.
Don't listen to him, Hugo!
Eyvah, ben nereye gittiğimi de bilmiyorum.
Enough. I'll let your rats have her.
Don't touch him, you bastard!
Ne yapıyorsun lan?
Bastard! He gave himself up because you betrayed him.
O bir şey yapmıyorlar.
Thanks to him, Vitalis will soon be the sole carrier of the macula.
What? No! Hugo is the only carrier!
Was!
Aha, eleman yine geldi.
Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor!
Geber şunu lütfen.
Arthur, no!
Die!
Burn in hell!
Uf, çok fena. Ama o kadar öleceğini zannetmiyorum.
We got that bastard!
Alın kayaları, ezin kafasını ya.
Amicia.
Eyvah. O bakışları çok fena lan.
Arthur, go make sure he's dead. I have to... I have to speak to Hugo.
Go ahead. I'll take care of him.
Kafasını ez kanka. Al kayaları oradan.
Hugo?
Hugo'cum bize bir şey yapmazsın değil mi? Biliyorum ben senin içine.
Hugo! I just want to talk to you. He can't hurt you anymore, Hugo. Look!
Çok güzel.
All right, all right. I won't move.
Eyvah.
You come here. Come on.
Buna değişik bir şey yapmışlar ya. Bu kendine değil.
You lied to me!
No! No! I... Hugo. I was trying to protect you. I... Please!
You lied to me!
Aha, ne oluyor?
No.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok kötü olmuş çocuk ya.
You did it.
Tamamen geçmeyecek galiba.
You passed.
Abi biliyordum ya. Of. Ölmesin lan. Aa. Lan şerefsiz ya.
You are no longer any use to me.
Lan şerefsiz ya. Oğlum var ya, seni paramparça yapacağım ha. Ne yapacağız?
Hugo, he must see us.
We have to, we have to get out of here, Amicia.
Aha, fareleri yönet.
My blade is still warm, as you will soon find out.
Fare yok ki.
Wait a minute. The rats. They obey you, don't they? There must be some of them nearby somewhere.
Eyvah.
They're here, but they're afraid of the fire.
We'll put them out then. We need those rats.
Dur bir saniye.
You can't keep running forever.
Işığı mı söndürmem lazım?
Ah, there you are.
Aynen. Çabuk çabuk. Bize bir şey yapamazlar. Hah, güzel.
They have to be here somewhere.
Gelsin şöyle bir. Neredesin abi sen?
No, your father didn't die.
Hadi.
He died looking directly into my eyes.
Buradayım buradayım gel. Hı.
At last.
Gebert.
Uh, ah, ah, father!
Geber. Oha oğlum, ateşi nereden çıkarttın? Abi şaka mı bu? Nasıl öldüreceğim ben bunu?
Uh, all right.
Allah kahretmesin, hızlandı.
You want to play? Let's play.
Sen o değil o değil.
On equal terms.
The rats, Amicia.
No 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 no.
He killed them all.
We'll free more of them.
Ya şu çocuk çok tatlı konuşuyor ya. Arkamda.
Where are you, eh?
Lan nerede? Bir saniye, ne yapacağım ya? Aa, kılıcını söndürebilir miyim ki ben onun?
I know you're here. So close.
Deniyorum.
Ha! I'm coming.
Yapma be. Oğlum sönmedim kılıcı.
How can you do that?
You have to hide, Amicia.
Aa, gizlenmelisin diyor. Helal lan sana. Vallahi sen olmasan eksiyim ben ya. Şurada gizlensem çok iyi olur, çabuk. Çok iyi.
Almost. Almost.
Evet, neredeyse neresi, evet gel hadi. Şimdi gizliyken kılıcına vurmamız gerek anladığım kadarıyla. Nerede bu? Bak mal mal beni arıyor orada.
What do you think you can do?
Hadi.
You are nothing. Simply meat for my blade.
Çok güzel.
I told you I'd find you.
Hadi. Hadi.
No! Get back! Get back!
Bir daha yakmasın lütfen.
Since you refuse to go to hell, I shall bring hell to you.
Oğlum her seferinde daha mı güçleniyor bu? Eyvah.
No, he got them all.
Oğlum nasıl sönecek lan bu? İtfaiye lazım buna. Her yer yanıyor.
Nothing. They move fast. Like roaches.
Aa, faremiz yok.
Ah, prepare to die!
Bismillah. Dur, faremiz var, tamam. Söndürüp şey yapacağız. Sen beni gördü şu an.
Come! Where are you? Where?
Allah seni kahretmesin. Koş. Oğlum gördün mü görmedim anlayamıyorum ki.
Oh, die, boy!
Şimdi gördü.
This is the...
Bu taraftan bu taraftan. Abi niye yavaş hareket ediyorsunuz? Yok bir şey, yok yok. Orada değiliz.
They have to be here somewhere.
Ha, farelerin yanında mı şey yapmalıyım anlamadım ki. Şöyle bir koşsak. Çabuk çabuk çabuk.
I'm coming!
Tam zamanı bence. Fareler çabuk. Göremiyorum göremiyorum. Hayır. Ya abi saçmalığını yiyeyim ya. Of, ateşin yanından geçmesi lazım o farelerin. Kabul etmiyorum, ölmedim.
No,
O Allah'tan en baştan değil.
Prepare to die!
Koşuyorum. Şey yapsak abi, bütün farelere çıkartsak önce nasıl olur? Da fare yok ki.
They move fast.
Oğlum fareler buradan nasıl çıkacak? İki yerde ateş var. Bir saniye, bunları söndürebilir miyim ki acaba?
I will teach you the meaning of sacrifice! This is the end!
Ha, şimdi ayıktım. Görme bizi, görme bizi.
Ah, almost. Almost.
Şimdi Hugo çabuk. Aa, oraya yaktı. Allah seni kahretmesin.
The pain. Go.
Çok geç. Hadi be. Yapamam diyordum, yaptım. Bitti kılıcı. Geber. Allah'ını seviyorsan geber. Şükür ya abi, en zor ölen karakter olabilir bu.
Arthur! No, no, no!
Eyvah, Arthur gitti değil mi ya? Of. Bize kızabilir şu an.
I'm going to kill them. I'll tear them apart.
Mélie, I'm...
Just shut up, all right?
Stop it, please.
I'll kill them all. I'll burn their fucking banner!
Mélie, you'll never make it.
What about you? You're just gonna stand there. Just wake up! Look!
You don't know what you're saying.
I do know we're getting killed. One by one. They got my brother, your father, yours. There's nothing left. Nothing!
Biliyorum canım, biz de yaşadık aynı şeyi. Biz de yaşadık.
She's right.
Amicia, this is crazy.
Five of us against... against an owl.
Evet evet, hepsini öldürelim.
I think there are a lot more of us now.
Has... has he passed the threshold?
Yes, I believe so. Hugo, what do you want to do?
I want to save Mommy.
That changes a lot of things.
Even if it kills us, what have we got to lose?
Us? Nothing. But Vitalis. Now we can stop him.
So let's go. To the death.
Helal. <laughs>
To the death.
To the death. Death.
Harika. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle oyun sonu <laughs> olacak. Yani birkaç bölümdür bunu diyorum ama bu sefer büyük ihtimalle son gibi duruyor. Annemizi kurtardığımız zaman zaten başka yapacak bir şey yok. E bir sonraki bölümde final yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.